Tanıyor musun sen?
Annem mi yanına?
Böyle güzel Nereden geliyor?
Babası mısınız?
He.
Yaptı hemen gülüyor.
Oraya buraya.
Diyor bana kardeşim göstermiyor.
Efendim abi.
Görüyorum ya.
İyi, araştırmada şimdi. Yazıklar olsun, hiçbir şey demiyorum ya. Bıraktım futbolu da, Allah belalarını versin hepsini ya. Vallahi yazık ya.
Babamda çok yoruldu var mı?
Neyin peşindeyiz la biz?
Yine
Erzincan'ın şanı şöhreti devam etsin diyoruz. Uğraşıyoruz. Millet abi de köstek oluyor bize. Sahada kaptanı dövüyorlar, Ahmet'e vuruyorlar lan. La Allah'ın kitabı yok mu? Biz bir şey değil lan. O adam bu takıma ne zaferler yaşattı lan. Vicdansız adamlar. Yazık yazık. Vallahi yazık ya. Hiçbir şey zoruma gitmiyor biliyor musun kardeşim, polislerin İstanbul'da adam tutuyor bir metreden ağzıma biber gazı sıkıyor ya. Ulan biz terörist miyiz abi ya?
Sivil mi bu?
Ayıptır lan. Gir içeri desen girerim. Ne olacak yani? Biber gazı ne ya oradan sıkıyor ya? Abi yerde süründüm. Nefes alamıyordum Semih abi ya. Bildiğin gibi değil ya. Çok kötü oldu. Maaşım biraz iyiyim ya. Vallahi billahi ya. Astımım var kardeş, ben dar alana giremem ben.
Şikayetçi olacak mı polise?
Olacağım abi, olacağım. Onu bulacağım. Kardeşim pazartesi arayacağım. Bunu neyse prosedürü öğreneceğim. Ne gerekirse yapacağım. Otur kaptanlık yaptım. 16 sene dışarıda top oynadık. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ya bu nasıl memleket ya?
Peki olaylar neden çıktı ki? Yani normal maç 2-0 bitti.
Ya abi 2-0 yendik, maç bitti. Hiçbir şey yok ortada. İçeri gireceğiz. O Tercan'dan bir tane topçu kalktı bizim Ahmet'e vurdu. Oradan kalecileri koptu geldi vurdu çocuğa. Ağzı burnu kan içinde Ahmet'in.
Ahmet'im.
He? İçeride onların başkanları, onların o bir tane yöneticileri hala orada koridorda hala bizim oyunculara bir şeyler ediyorlar, saldırıyorlar. La bura Erzincan abi, Tercan mı bura, kurban olayım ya. Hiç mi bir tane adamın kulu çıkmıyor da gidin lan siz işinize diyemiyor mu ya? Bu nasıl memleket abi ya? Gittik, her şey bitti, otobüse geçtik. Oradan halen başkanlar Ahmet'i yakalamış bir şeyler diyor. Otobüse biniyoruz ha. Çıktım dedim abi sen bu adamı bırak girsin otobüse, biz de geçelim gidelim. Bindim otobüse ben. Ondan sonra oradan birileri yine küfür etti bana. O ara çıkıyordum, tuttu ağzımın içine biber gazını sıktı benim ya.
Böyle yakın mesafe.
Ya ha buradan, ha buradan, ha buradan ya. La nasıl bir adamsın sen la oğlum sen abi biber gazını bilmiyor musun sen abi, adam astımı vardır, bronşiti vardır, geberir gider buralarda ya. Sen nasıl adamsın ya? La vur bari bana yumruk at, jopuna vur yine gam yemem. Lan biber gazı ne? Biber gazı değil, silah da atsalar yok abi. Vicdansız adamlar ya.
Diyorlar oradan ben de kafamı çıkardım.
Var gitti sabah polis şey sıktı, biber gazı.
Oradan ağzıma sıktı ya bir metreden ya.
Nefes alamadı ya.
Gözümün içine sıktı ya.
Tamam hadi görüşürüz. Yani şu anda hava verdiler.
Ama onu dava edeceğim abi.
Hava bitsin geliriz.
Onu dava edeceğim abi.
Hadi görüşürüz.
Böyle bir şey yok abi. İnsanların canına kastedemez abi polis.